yedi Mayıs iki bin yirmi dört günlerden Salı. Güzel insanlar, bugün de yirmi sekiz derece bir sıcak İzmir'den herkese selamlarımızı e, ileterek başlıyoruz. Her zamanki gibi selamsız başlamıyoruz. Selamlarımızı veriyoruz. Bugün de yine gördüğünüz gibi yine dağlardayız, yine tabiattayız, yine yürüyoruz. Sağlığımız için olmazsa olmaz. Ayaklarımız yürüdüğü müddetçe, ayakta olduğumuz müddetçe daima şu atmosferde, şu tabiatta, şu temiz havada oksijen almaya devam edeceğiz inşallah. Bakalım. Evet güzel insanlar, bugün gerçekten sıcak. Bugün rampayı çıktım. Ee, bugün şapkamı da taktım yani güzel insanlar. Şapkasız bugün çıkılmazdı, çıkmadım. İnşallah ee, sizlere de her zamanki dediğim gibi yürüyüşe davet ediyorum. Yürüyüş yapın, sağlıklı kalın. Başka diyeceğim bir şey yok. Sağlıklı beslenmeye çalışın. Ee, dediğim gibi stressiz bir hayat yaşamaya çalışalım. Çünkü stres insanın vücudunda tahrip e, gücü yüksek, sanki el bombası gibi e, böyle bir durumu var. Yani e, şu var, e, stressiz olmuyor ama onu çabuk atlatımı vücuda zarar vermeyecek derecede atlatmamız gerekiyor. Başka ne olur? E, yani e, vücudumuza zarar veren alışkanlıklardan, e, yiyeceklerden, bunlardan kaçınmamız gerekiyor. Tabiri caizse mesela şeyler için cildimize sürdüğümüz, yemediğimiz şeyleri cildimize mesela sürmeyelim. E, sigara, alkol, e, tuz, un, karbonhidrat, yani bu tür şeylerden, e, zaten diğer şeyleri, uyuşturucu ve o tür şeyleri zaten söylemiyorum. E, herhalde özellikle sigara, sigara. Çünkü benim başım belası yirmi beş senedir e, onunla ilgili bayağı bir sıkıntılar yaşadık. Sonra döndü. Aldığımız kemoterapiler sonucu bu sefer yine yukarıdan aşağı başladı. Böyle bir şey sıkıntılar yaşıyoruz ama her işte bir hikmet, bir hayır var. Güzel insanlar, her şeye rağmen hayat devam ediyor. Pozitif yaşamaya çalışacağız. Ee, evet, dediğim gibi sıcak İzmir'den selamlarımızı iletiyoruz. Ee, bugün de çok sevdiğim e, bir insan. Uzun zamandır görüşememiştik. Beni aradı şimdi yolda gelirken. İnternette maalesef çok kötü. Çok kötü görüntüler aradı. Neyse gidince e, görüşeceğiz inşallah. E, iyi oldu. Sevindim buna. E, uzun yıllardır görüşemiyorduk. Yani bu tabiri caizse insanlar tarumar oldu yani. Tarumar edildi. E, işinden, aşından, yuvasından, e, sağlığından, parasından, pulundan, evladından herkes ayrıldı. Tam bir Yezid dönemi gibi bir dönem daha yaşıyoruz. Belki daha tecrübelisi, daha da büyüğü. Dünyada ender rastlanan bir, böyle bir dönem yaşıyoruz maalesef.
Onun için diyeceğim şudur. Hele siyasilerden elimden geldiğince uzak durmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siyaseti yapanların çoğunu görüyoruz şu anda. Ya en yakınlarına ay, ayet-i kerimeyi diyor ki, yani Cuma hutbesinde okunuyor. Yakınlarınızı koruyun, kollayın. Tamam, malın varsa, malın varsa, işin varsa o işini korup kollayabiliriz ama devletin işinde liyakat önemli. Öyle değil. Kendilerine yontup ülkeyi soyuyorlar. Maalesef hep tüm siyasetçilerin iyileri tenzih ediyorum. Yani konu nereden nereye geldi diyeceğim ne o? Bunlardan aman uzak durmayacağız. Uzak durdukça da onlar bu sefer ne oluyor? Arkadaş inan eve et alamaz hale geldi. Beslenemez, protein alamaz hale geldi. İnsanlar sapır sapır hastaneler sapır sapır doluyor. Ee, neden? Dengeli besleneme, iyi beslenememe, kendine bakamama, yani stres, geçinememe, maalesef bunlarla ilgili hepsi bu e, insanlara bir birikim ve maalesef böyle kötü günler, şeyler yaşıyoruz. Elimden geldiğince böyle doğada yürümeye çalışacağım. Kısmet artık nereye kadar olur bilmiyorum. Dediğim gibi şimdi bugünlük bu kadar diyelim. Hoşça kalın diyelim. Kendinize iyi bakın.